Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Almanya'da bugün hava çok güzel. Bir de öyle güneşi var. Bu kardeşleri dışarıya çıkarttım. Oo, bunlar hiç durmuyorlar. Kom. Her yere dağıldılar. Şöyle biraz gölgeyi arkama alayım. Sen ne yiyorsun? O yenmez ki. Heh. Ne bulursa yemeye çalışıyorlar. Hepsi burada mı? Tekila kom. Tekila çık oradan. Arkadaşlar bunları dışarıya çıkartmak inanılmaz zor oluyor. Her biri başka yöne gidiyor. Bir de kendilerine zarar verecek şeyler yapıyorlar. Korkuyorum o yüzden. Tekila da tavşanları kokluyor. Anam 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 anam. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bir gel. Sen mi geldin? Sen de gel. <laughs> Anam ıstırıyorlar, ıstırıyorlar, ıstırıyorlar. Istırıyorlar. Bu da eldivenimi aldı buradan. <laughs> Gel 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 gel. İnanılmaz. Oynamayı seviyorlar. Elimi verdim mi hemen hemen yapışıyorlar. Hemen bir tane bir tane. Bak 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 bak. Bir de çekiyor, bir de çekiyor. Tamam gel seni de seveyim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Ay, ay. Bağımsız sana ne oluyor? Bağımsız da önüme yatıyor ben de sev diye. Tekila sen de mi sev? Sen de mi seven Tekila? Bağımsızın canını okuyorlar. <laughs> Baba olmak kolay değil. Bağımsız kaçıyor bunlar da. <laughs> Gel bakalım bir. Bir gel bir. Bir gel bir. Sen de altıma girmeyin, altıma girmeyin. Önümde oynayın da kameraya çekeyim. Anam, anam acıdı. <laughs> Bu en küçükleriydi arkadaşlar. Bunu ben elimle besledim. Annesini falan kendim ayırdım da emzirdim. O yüzden bana o Bamsı. Bamsı ne oluyor? Bu Bamsı <laughs> ağzını açmış o da ısırmaya geliyor. Bunu elimle beslediğim için bu bana çok düşkün. Bamsı, Bamsı, Bamsı tamam, tamam. Bebekleri kıskandı. Stop. O da oynamak istiyor arkadaşlar.
Bamsı da on üç buçuk aylık falan. Yavruluktan yeni çıktı. O yüzden o da bebeksi daha. Dostlar şöyle kahvem geldi. Hem bu kardeşleri izleyeceğim. Hem kahvem içeceğim. Burada zarar verecekler alan çok arkadaşlar. Şu aşağı alanımız boş da. Aşağı alana da güneş tam vurmuyor. Biraz evin gölgesinde olduğu için guz orası. Buraya daha çok güneş vuruyor. Ben de bu kardeşler güneş vitamini alsınlar istiyorum. Böyle havada da benim hayvanların gölgesi çok çıktığından video çekmeyi hiç sevmiyorum. İnşallah düzenlerken onları kaybedebilirim ufak da olsa. Yaprak yiyorlar. Yemiyorlar da oynuyorlar. Gelin buraya, orada dikenleri var. Böğürtleme ağacı var, orada onun dikenleri var. Hemen eğildim mi video çekmeye. Bu kardeşler benim elbiselerim falan ısırıp yırtıyorlar. Bakın iki tane güzel kız var burada. Bu ikisi kız. Biri annesinin aynısı, biri babasının aynısı. Annesinin aynısı olanın yüzü babası gibi, babasının aynısı olanın da yüzü annesi gibi maskesi. Bakın babasının aynısı oğlan. Tekila da yavrusuyla oynuyor. <laughs> Biraz patavatsız oynuyor. Yavru kızdı. Bakın. Tekila. Tekila. O da oynamak istiyor. Da ilk kez yavrularıyla bu kadar sert oynadığı için yavru da ne olduğunu anlayamadı. Tekila, langsam. Bu kardeşlerin arasında kalıyor yavrular. E bunlar da oynayacak normal arkadaşlar. Bak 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 bak, dengesiz Tekila'ya bak. Tekila! Tekila! <laughs> Burnuyla kalktırıyor. Yavru da anlayamadı ne olduğunu, ilk kez yapıyor Tekila yavrularına böyle. Tekila eskiden beri dengesiz oynuyor arkadaşlar da yavrularıyla ilk kez böyle yaptı. Sıkıldı bayağı o da, yazık yavru büyütürken.
Hı. O ne yaptı az önce tam göremedim. Babasını mı emmeye çalıştı? <laughs> Ağaçları kemiriyorlar orada. Orayı sevdiler baya. Ya önemli olan bunların oynaması ya arkadaşlar. Güneş vitamini alsın. Zaten kış geldi, böyle havayı zor buluyoruz. Değerlendirelim. Zaten alışmışlar dışarıya arkadaşlar. İçeride yemlerini vermeye ya da annelerin yanına girdim. Kapıyı açtım, çıldırıyorlar dışarı çıkacağız diye. Hemen koşuyorlar. Pişt, pişt, pişt. Ay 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 ay. Bu çok büyük olacak arkadaşlar, annesi gibi şimdiden belli. Bayağı sallı. Hani yüksekliğinden ziyade salı çok uzun. Tam damızlık adayı olur o. Onu büyük bir ihtimalle kendime tutacağım arkadaşlar. Kız o. Buldog buldogdur dostlar. Bakın ne yaptı. Orayı hemen parçaladı. Ağaçların üstüne çadır koymuştum. Bir de nasıl çekiyor. İnanılmaz azimle. Bakın. Şapşa bile düşüyor. Arkadaşlar bir saattir dışarıdayız. İlginç bir şekilde. Burayı sevdiler. Buradan ayrılmıyorlar. Hep burada oynuyorlar. Burada saklanma alanları falan var. O yüzden mi? Bir de güneş çok vuruyor buraya. Bu kardeş de altımda. Onu yemeye çalışıyorlar. Metal olunca yiyemiyorlar da. Şşt. Şşt. Bakın anneleri ne yaparsa onu yapıyorlar. Anneleriyle bir oradan su içiyorlar. Oraya çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Ora bayağı yüksek. Çıkamazlar da. Ola ki çıkardı içine düşerler diye. Çünkü boğulurlar. O yüzden sürekli gözetim önü, yani gözümün önündeler. Hı.
İçmiyorlar da oynuyorlar. Bazıları içiyor. Bakın. O da tavşan kokusunu aldı, orayı koklayıp duruyor. Bunu buraya çıkartmıştım. Tavşanları oraya koyunca, yavruları içine koyunca bunun için hayatta durmuyorlar arkadaşlar. Yine ne oldu? Dostlar arada Bamsı gidiyor bir tanesiyle oynayayım diye. Bakın hepsi Bamsı'ya saldırıyorlar. Bamsı da kaçıyor. Çünkü ısırıyorlar onlar, ciddi ciddi yavrular. Bamsı'nın da canı yandı mı onlara zarar vermeyeyim diye kaçıyor onlardan. Bak. <laughs> Genelde Bamsı tek bir tanenin yanına gidiyor. Çünkü hepsi zarar veriyorlar. Bir taneyle oynarken diğerleri geldi mi hemen kaçıyor. Neyse arkadaşlar, biraz rüzgar çıkmaya başladı. Ben bu kardeşleri içeriye koyayım. Böyle yavruların gelişimini sizlere göstermek istedim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Her seferinde söylüyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.